Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ee, tuhaf bir olayı inceleyeceğiz. Tuhaf olay olduğu için ben hemen bir değişiklik yapıp geliyorum. Ve yaptım geldim arkadaşlar. Konumuz buradaki tavşanın gizemi. Şu tepedeki. Görünüyordur umarım. Bu tavşan neden burada ve yani P K X D dünyasına ne zaman geldi? Ee, neden geldi? Kiminle geldi? Kimin tarafından getirildi? Onları inceleyeceğiz. Ee, ama ben e, süpürge falan filan çıkaramıyorum. Çünkü az önce çıkaramıyorum video çekerken. Bir tane zırh giyeyim şöyle. Bir tane attım şu an bu arada. Hı. Dolacak. Hemen. Hı. Ayıcık oldum. Çok tatlıyım ve telefonum da büyüdü. Telefonun içindekileri görebiliyoruz. İçinden geçiliyor, o yüzden çok şey yapamıyoruz. O yüzden uçak çıkarayım ben. Biraz fazla uğraştık tavşanın yanına gitmek için. Evet, burada. Bu tavşan benim çok da dikkatimi çekmiyordu aslında arkadaşlar. Ama sonradan dikkatimi çekmeye başladı. Bu tavşan her güncelleme bir üzülüyor. Sonra bir ki bir üzülüyor bir mutlu, bir üzülüyor bir mutlu. Bir keresinde de bu bir yaz güncellemesinde de bu bina yerine bir tane büyük ağaç vardı. Böyle şu meteor gelmişti böyle bu, tam bu tavşanların durduğu yerdeydi. Böyle e, ağacın içinde totosu dışarıda böyle şey yapmıştı, böyle ağacın içinde kalmıştı. Ağaç devriliği için. Ama yani e, çok da bir şey olmamıştı yani. Sonra gülmeye başladı. Sonra tekrar ağladı. Sonra tekrar güldü yani. Her gün yani bir ağlıyor bir gülüyor. Bir ağlıyor bir gülüyor. Bir kere de uyuyordu. Şimdi bu tavşanın ne yaptığını çözelim. Buradaki wanted yazan e, şeye bakıyor. İşte raccoon resmine bakıyor. Ve galiba uzun zamandır arıyorlar. Çünkü zaten uzun zamandır arıyorlar. Ve hatta polis eşyalarında bile vardı yani o poster. Ama yani biz sürekli buluyorduk ama yani adminler falan işte yöneticiler, polisler bulamıyordu. Ama artık buluyoruz yani ya. İşte yani basit yani. Burada ve sandık sandıktaki şeyleri de çalmış. Güya bu arada bu bir kreatörün eşyası. Hiç burada şey yapmayacağım, numara yapmayacağım. Burada, bur- böyle bir harita çizmiş. Kulenin üstünü yani havayı işaretlemiş. Arkasında havayı işaretlemiş. Ve mağaranın önünde yani okulu işaretlemiş. Bir dakika, mağaranın önünde tam böyle kaydırak var. Kaydırağın yanına doğru gidiyor. Çarpı sanki öyle gibi yani okul. Okulla işaretlemiş bir de. İlk okula gidelim. Evet, şimdi okula gidiyoruz.
Önce okulun etrafını arayalım. Ama burası da olabilir. Muhtemelen okulun etrafındaki çevreyi kastetmiş de olabilir. Ama burada bir şey olacağını zannetmiyorum. Yani bu taşların içine bakılabilse bakardım da bakılmıyor işte. Şöyle yapınca bile görürdük yani, gördüğünüz gibi. Bakılmıyor yani, şöyle kamera yaklaşıyor sadece. Okulun etrafında bir şey yok. O zaman hemen okula girelim. Normale döneyim ben bir. Döneceğim inşallah. Heh. Girelim. Giriyoruz. Heh, girdik. Evet, şimdi okulu didik didik arayacağım. Ve ona benzer bir şey bulmaya çalışacağım. Okulda böyle garip grup bir şey arıyoruz. Amacımız garip grup bir şey bulmak. Bu sınıfta bir şey yok. Zaten direkt bakıldığında anlaşılıyor. Bunlar ne yapıyor? Eski usulde kalmışlar. Bu arada bu arkadaşlar selam bu arada. Şöyle yüzlerini çekeyim. Tanımıyorum etmiyorum ama yine de selam vermek istedim. Şöyle buraya bakalım bir de. Buradaki kupaları çalacak olabilir mesela. Çünkü burada beş tane kupa var ve bunların hepsi sıfır yer çekimi kupası. Bunlar da çok değerli kupalar ve şu kupalar da var. Bunlar da çok değerli. Ama sadece şu iki bin yirmi iki olan en değerlisi. Bir başarıyla alıyoruz çünkü onu da diye hatırlıyorum. Ve bir de madalyalar da var. Madalyalar da bence değerli. Yani bunun için giriyor olabilir. Yani işaretlemiş olabilir. Zaten bu sahalarda bir şey yok. Cadılar Bayramı'nda genelde şu, yani burayı normal böyle sarı masalarla çevrili falan filan diye düşünün. Ay yanlış şeye girdim. Hı. Böyle buradan giriyorduk. Tam bu köşede böyle bir duman vardı. Dumanın içine girince okulun ters halini görüyorduk. Keşke o olsaydı. Belki orada gizemli bir şey bulurduk. Yani okulda tek o madalyalı şeyler var. Yani hırsızlık yapmak için işaretlemiş olabilir ya da öylesine işaretlemiş olabilir. Bence öylesine işaretledi ama neyse yine de araştıralım biz. Ee, şimdi şu tarafa bakmadık bir tek. Yani eş, değerli eşyalar da var. Bu ikisi televizyonlar mesela. Bunları çalıyor olabilir yani. Bazı deliler yapar yani bunu. Şöyle bakalım. Buradaki taşlar için geliyor olabilir. Çünkü bu taşlar bir güncelleme ifade ediyordu. Hatta sıfır yer çekimini ifade eden taşlar bunlar. Burada da böyle var. Bu şekilde mavi, yeşil, kırmızı şeklinde ama turuncu, yeşil ve mor diye görünmüş burada. Ton hatası. Ve burada bir iskelet var. Bu iskelet neden kalavera? Yani kalavera ile bir ilgisi var bunun bence. Bende de kalavera var. Çok iyi oldu bu. Ve burada kalavera var. Bu bir, pe-, bu bir pet ve burada da pet oyunu var. Yani bu ikisinden yan yana koymuşlar ki yani. Ya görüntü için ya da bir ima et, bir şeye ima etmişler bence.
Şimdi kızlar tuvaletinde zaten bir şey yok. Erkekler tuvaletine bir girmeyeceğim bile, zaten bir şey yok. Hmm, çıkalım buradan. Çıkıyoruz. Hmm, hadi ya. Uf. Çıkamayacağız galiba. Kilitlediler mi kapıyı? Ne yaptılar acaba? Hı, çıktık. Evet, ikincisi de kulenin yanıydı. Kulenin yanına gidelim hemen. Evet, buradan bir tane şey çıkaralım. Evet. Gidiyoruz. Bu, bu bölgede bir şey var şimdi. Ama üstünde oyun konsolu olan kuleyi söylemiş. O yüzden demek ki şu an burada bir şey yok. Ve oyun konsolunun gelmesini bekleyeceğiz demek ki. Ama yine ben ne olur ne olmaz bir bakmak isterim. Belki merak edersiniz falan filan. Filan falan. Bunun altında mı su var ya? Buranın altında su da var herhalde. Neyse. İlk kuleden başlayalım, sonra binaların aralarını falan ararız. Bu arada ah, arkama biri bindi. Neyse. Heh, indi. Burada böyle değişik yani burası biraz bence. Yani çok da bir şey ima etmiyor burası bana. Şu bu, bu binaların üstünde de bir şey yok zaten. Defne'ye saklambaç oynadığımızda yoktu çünkü. Öylesine kendimiz oynuyorduk videodan önce. Ee, o yüzden burada bir şey yok. Yani oyun konsolunun gelmesini bekleyeceğiz. Onu nereden biliyorsun diye soracaksanız az önce söyledim ama yine de kanıt olarak göstermek istiyorum. Sahil görevi varmış. Sahil görevi. Kimse de yapmamış. Ayıp ayıp. Yapılmıyor neyse. Gidelim mağaraya da bir dakika. Heh. Şöyle. Hı. Bunun fotoğrafını da çekeceğim ben. Videodan sonraki. Yani videodan sonraki e, böyle koyabileyim. Şöyle çekeceğim. Hatta şimdi şöyle çekelim. Şu şekilde. Sonra onu kaydederim. Hı. Koydum. Ay koydum diyorum. Siyah olacak kesin. Evet, siyah oldu. Bu arada ben bu oyunun bug'larının hepsinin farkındayım arkadaşlar. O yüzden yani olacak şeyi hemen söyleyebiliyorum o yüzden. Neden, nasıl söyleyebiliyorsun diye şey yapmanıza gerek yok. Daha önce böyle iki yüz liram boşa gitmişti. Yine giderse gerçekten şikayet edeceğim.
İnşallah göndereceğiz. Ha. Böyle bir de fotoğraflar da böyle. Buraya gelin. Ayıptır. Bak Atatürk. Atatürk var içeride. Kesin olarak. Neyse işte Atatürk'teki oyunlar, oyun, Atatürk'ün oyundaki hali var işte. Neyse şimdi tavşanın yanına gidelim. Evet. Şimdi tavşanın yanına gidiyoruz. Bu uçak biraz yavaş ya, neyse. Geldik, evet. Burada şimdi tavşan e, ağlıyor. Ve bu resme bakıyor. Neden bir tavşan resme bakarak ağlasın yani? Bir suçluya bakarak neden ağlıyor? Acaba bu bunun çocuğunu mu kaçırdı? Buraya bir bom ses koysam. <laughs> Ay, olabilir mi yani? Ben bilmiyorum. Yani olabilir bence. Çünkü neden olmasın yani? Bir kere. Hatta şey bile olabilir. Bunlar aslında evliymiş. Sonradan boşanmışlar. Çünkü e, bu şey olabilir. Hırsız olduğu için bu, bun, tavşanımız bu rakundan ayrılmış olabilir. Ama yani bu büyük tavşanın neden kafasında peki bu? Ve alttaki tavşan hareket ediyordu. Neden üstteki hareket etmiyor? Bu bug herhalde. Herhalde, bu bug herhalde. Ha. Konuştum artık. Yani ben böyle düşünüyorum açıkçası. Bence böyle yani bunlar evliymiş sonra boşanmışlar bence bu yani. Ve aa bak bunlar boşanmıştır ve şu tavşanın çocuğu vardı bir tane uzay güncellemesinde. Ee, şeydi uzaylı Meki bir tane araç vardı ya, U F O, he U F O. İşte o araçla böyle tavşan, top şeklinde tavşan böyle kaçırıyorlardı. Biraz tuhaftı. O olabilir. Yani benim son kararım bu. Siz de yoruma yazın diyeceğim de kimse yorum yazmıyor ya. <laughs> Maşallah. <laughs> Okumak istiyorum. Yazın. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.